YouTube kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi elimde iki tane ipim var. Birbirine uygun renkler. Size çok güzel bir model çıkartacağım bu iplerden. Kenarı kendiliğinden olan muhteşem bir örnek. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlamak istiyorum. Makasımızı kenara alalım. Öncelikle 3 tane zincir yapmıştım. 4, 5, 6 ve 7 ve 8. 8 zincir yaptıktan sonra ilk zincirime tığ üstü almadan birleştiriyorum. Sonra da bir zincir yapıyorum. Tığımı bu şekilde 1,5-2 santim kadar uzatıyorum. Tabii siz istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. İpimde tığımda kalıyor. Tekrar batırıyorum. Zincirimin içine çekiyorum. Bu şekilde 11 tane yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Bu şekilde 11 tane yaptıktan sonra tekrar bir sık iğne daha çekiyoruz. Sık iğnemizi de yaptık. Şunu biraz uzatıyoruz. Kalan çektiğimiz ilmekleri bırakıyoruz. Şöyle bir şeklimiz oluşuyor. Şimdi de tığımı tekrar uzatıyorum. Tığımın üstüne ipimi doladım. 1, 2, 3 ve 4. Bir tane dörtlü fıstık yaptık. Tekrar bir zincir çekiyorum. Tekrar tığımı, ipimi uzatıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bunlar tığımda kalıyor. Tığımın üstüne tekrar ipimi doladım. Yapmış olduğum zincirimin içine tekrar dörtlü fıstık yapacağız. 3 ve 4. Bunların hepsini toplayıp kenar kısmından kapatıyoruz. Geri dönüyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Tekrar ipimizi uzatıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Kapatıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Her yaptığımız işlemden sonra zincir çekersek yaptığımız model çok daha güzel olur. Tekrar dörtlü fıstığımızı yaptık. Bu sefer bunun dibinden, şu kenardan, köşesinden tekrar bir daha aynı yere batırıyoruz.
Bir dörtlü fıstık daha yapıyoruz. İkisinin birleşimini tığımızda toplayıp kapatıyoruz. Sonra da 1, 2, 3 tane zincir yaptık. Şöyle iyice göstereyim, daha net anlaşılsın. Şimdi de bu diğer köşede olan yapmış olduğumuz köşede bir tane dörtlü fıstık yapıyoruz. 3 ve 4. Bunu toplayıp kapatıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Tığımızı, ipimizi uzatıyoruz. Tekrar burayı iyi gösteriyorum ki sonra göstermeyeceğim. Hemen diğer işlemlere geçeceğiz. O yüzden iyice anlatarak göstermek istiyorum. Dörtlü fıstık yaptık. Bu tığımızda bırakıyoruz. Hemen alttaki kısma, köşedeki kısma tekrar batıp tekrar 4 tane daha çekiyoruz. Bunların ikisini bu şekilde topluyoruz. Modelimiz böyle başlıyor. Şimdi de sizlere daha önce yapmış olduğum modelimin kenarına ekleme kısmını göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi modelimiz kenarı kendiliğinden. Şimdi de bu şekilde üçgen yaptık. Yaptıktan sonra burada olan üçgenimizi bu şekilde sık iğne ile birleştiriyoruz. Tekrar geri dönüyoruz. Geri döndükten sonra 1, 2, 3, 4, 4, 5 ve 6. 6 tane zincir çektik. Hemen bu kenara sık iğne ile kapatıyoruz. Ortada yapmış olduğumuz 3 tane zincirimizin içine bir sık iğne daha yapıyoruz. Bir zincir yaptık. Tekrar ipimizi uzattık. Şurada yapmış olduğumuz üçgen işlemin aynısını yapacağız. 2, 3 ve 4. Kapatıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Tekrar uzatıyoruz. Dörtlü batıyoruz. Tığımızda kalıyor. Bunu da ortada yapmış olduğumuz zincirimizin içine şöyle alayım ki daha iyi net anlaşılsın. Tekrar bir dörtlü fıstık yapıyoruz. Şöyle iki tane oluyor. Bu ikisini de bu şekilde birleştiriyoruz.
Bu şekilde kapattık. Üçgen oluşturmuş olduk. Gördüğünüz gibi ilk başta üçgen bir tane, bunun buralarda ikişer tane oldu. Tekrar bir tane yaptık. Şimdi tekrar uzatıyorum ipimi. Biraz hızlıca yapmak istiyorum vakit kaybetmemek için. Şimdi tekrar ikili yapacağız. Bir tane yaptım. İpimi tekrar uzattım. Tekrar dörtlü yaptım. Tığımda bırakıyorum. Başlangıç noktasına tekrar batıyorum. Buraya da bir dörtlü yaptık. Dörtlü yaptıktan sonra ikisini birlikte birleştirip kapatıyorum. Şimdi tekrar 3 zincir çekiyorum. 2, 3. Ne yapıyoruz? Diğer kısma batıyoruz. Buraya da aynı şekilde dörtlü yaptık. Şöyle ipi alırsak daha güzel oluyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Bu şekilde kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar ipimi uzatıyorum. 4 tane yaptık. Aynı şekilde köşeye bir daha batıyoruz. 4 tane buradan çıkartıp ikisini birlikte birleştiriyoruz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane tekli yaptım, ikili yaptım, tekli yaptım. Bu ikiliyi bu kenardakiyle sık iğne ile birleştirdim. Şimdi tekrar, pardon döndü bu. Şöyle gösterirken net görürsünüz diye çevirmiştim. Burayı da aynı bu köşeye sık iğne yardımıyla, şu köşeler zaten kendini belli ediyor, dışa döndük. Sık iğne ile birleştirdik. Tekrar geri dönüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir yaptık. Şu köşeye sık iğne batıyoruz. Tekrar kaydırma yöntemiyle ortaya battık. Bir zincir yaptık. Bu şekilde sıramı tamamlayıp sonra da bitişini nasıl olduğunu sizlere gösterip örneğimi de net olarak göstereceğim arkadaşlar. Şöyle çok güzel oluyor bu. Ve çok da kolay, bir oturuşta eminim yaparsınız. Ne yapıyoruz? Son bir kez daha tekliği göstereyim. 4 defa battık. Sonra tekrar üçlü yapmış olduğumuz zincirimizin içine 4 defa daha batıp topluyoruz.
Bu şekilde sıramızı tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, sıramızın sonuna geldik. Şimdi biz bunu başta tekli başlamıştık. İkili ile devam etmiştik. Burada da sıra sonuna da tekrar tekliye geldik. Tekliye geldikten sonra da ne yapıyoruz? Çeviriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir yaptık. Bir tane de yapmıştım pardon. 6 tane zincir yaptıktan sonra diğer bir köşesini sık iğne ile birleştiriyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Tekrar dönüyoruz. Yapmış olduğumuz zincirimizin içine bir tane sık iğne yapıyoruz. Şöyle daha net anlaşılır. Sonra bir zincir daha çekip ipimizi uzatıyoruz. Ne yaptık? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. 11 tane zincirimiz, ipimizi çektik 11 kere. Sonra da buraya tekrar bir sık iğne yapıp bir zincir yapıp bu şekilde ipimizi kesiyoruz. Kestikten sonra tığımızı çıkardık. Bu şekilde kenar örneğimiz olmuş oldu. Ve arkadaşlar o kadar kolay, o kadar çabuk oluyor ki bir oturuşta yapabileceğiniz çok güzel, muhteşem bir lifimiz oldu. Yani kenarına da uğraşmanıza hiç gerek yok. Böyle de çok şeker, çok tatlı duruyor. İsterseniz başka da yapabilirsiniz. Hani kenarına, buraya da hiç gerek yok. Mesela açık pembeyle başladım, ondan bitirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7 tane ile yapmış olduk. Buraya da kaç tane yaptık? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. 9 tane yaptım. Benim için ideal oldu. Siz tabi isterseniz daha da büyük yapabilirsiniz. Çok mükemmel, çok tatlı bir lifimiz oldu. Evet arkadaşlar, şöyle yakından bir daha göstermek istiyorum sizlere. Gerçekten çok güzel, çok kolay, çok basit bir model. Beni izlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda buluşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Eğer videolarımı beğendiyseniz lütfen abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Zil tuşuna basarsanız da gelecek olan videolarımdan anında haberdar olursunuz. Kanalımın video kısmına basarsanız da diğer videolarımı da görmüş olursunuz. Eminim size göre çok uygun, güzel yapabileceğiniz modellerim vardır.
Hoşça kalın, mutlu kalın.